Merhaba değerli arkadaşlar. Doğal alanlarda yetişen bir sukulent türü, oldukça güzel, kırmızımsı morumsu renkli bir yapıda bu bitki Sedum anglicum ismiyle tanınabilir Latincesi ve bir sedum türü, bir sukulent türü doğal alanlarda yetişiyor. Bunu alıp saksıda yetiştirebiliriz. Bitki özellikle Avrupa'da doğal alanlarda alınıp çatı yalıtımında kullanıldığı, soğuğu sıcağı geçirmeyen bir özellikte olduğu için canlı çatı yalıtım bitkisi olarak kullanıldığı biliniyor. Bu bitkinin yine şifalı bir özelliği var. Dam koruğu otu olarak bilinebilen bitkilerin genel özelliği taze haldeyken çiçek ve yaprakları dövülerek lapa halinde özellikle nasırların üzerine konulduğu ve nasırları yumuşatarak tedavi ettiği biliniyor. Aynı zamanda basur memeleri için de aynı uygulamanın yapıldığı biliniyor. İşte biz doğada gördük, araştırdık ve bu bitkinin kırmızı çiçekli, renkli dam koruğu otu olduğu Sedum anglicum Latincesiyle tanındığını ve bu şekilde kısaca kullanımıyla ilgili bilgiler vermeye çalıştık.